Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şeftalili ve muzlu dondurma yapacağız. Ev yapımı dondurmamız olacak. E, dört tane şeftaliyi bu şekilde dilim dilim doğruyoruz ve tabağın içine koyup buzluğa atıyoruz. Muzlarımızı da bu şekilde e, tabağa dizerek buzluğa atıyoruz. Bunların donmasını bekliyoruz. E, burada da yaklaşık bir kiloya yakın muzum var arkadaşlar. Bunlar iyice donduktan sonra buzluktan çıkarıp rondodan geçireceğiz. Yalnız çok buzlu olduğu için bir iki dakika çözülmesini bekleyeceğiz. Bunlar tabaktan kurtuluncaya kadar bekliyoruz daha doğrusu. Daha sonra bunların hepsini blenderın içine atıyoruz. Önce şeftalileri yapacağız. Tabaktakilerin hepsini rondonun içine koyalım. Bu krema haline gelinceye kadar çekeceğiz rondodan ama önce bunun üzerine krem şanti dökeceğiz arkadaşlar toz olarak. Bir paket krem şantinin yarısını koyuyorum. dört tane şeftali için yapıyorum bunu. Krem şantimizin yarısını bu şekilde boşaltalım. Bunun üzerine e, benim çay bardağım büyük arkadaşlar. Bunun e, yarısı kadarını koydum ben. Eğer çay bardağınız küçükse, klasik çay bardağıysa bir çay bardağı süt ekleyin. Bal ekleyeceğiz üzerine tatlandırıcı olarak. Şöyle bir, iki, üç, üç yemek kaşığı ya da dört yemek kaşığı kadar da koyabilirsiniz. Şimdi bunu blenderdan krem haline gelinceye kadar çekiyoruz. Tamamen parçalanıncaya kadar çekeceğiz arkadaşlar. Bu esnada krem şanti ile şeftalinin suyu birleştiği için hem sütle e, koyulaşıyor zaten. Kıvam alıyor daha doğrusu. Bakın gayet güzel kıvamını aldı. Şimdi bunu bir e, dondurma kasesine ya da bir evde varsa plastik kabımız, bunun içine koyup buzdolabına koyacağız. Buzdolabında bu donduğu zaman e, yaklaşık iki buçuk üç saat arayla karıştıracağız arkadaşlar bunu. Şöyle kabımıza önce bir yerleştirelim güzelce. Kapağını da kapatıp buzluğa atalım.
Şimdi muzlarımızı yapalım. Bunları da aynı şekilde tabaktan kurtuluncaya kadar dışarıda bekletiyoruz. Hafif çözüldüğünde rondomuzun içine atıp bunları da bir güzel çekeceğiz. Ee, kalan yarım paket krem şantimiz vardı. Yarım paketi de bunun üzerine ilave edeceğiz. Tamamını üzerine boşaltalım. Yine yarım çay bardaktan biraz fazla ama ben onun yarısını koyuyorum arkadaşlar. Dediğim gibi küçük bardakla yaparsanız küçük bir çay bardağı süt yeterlidir. Bunun muzların miktarı fazla olduğu için bunu yaklaşık dört beş yemek kaşığı kadar diyeyim bal koyuyoruz. Eğer balınız yoksa bunun yerine pudra şekeri de ekleyebilirsiniz. Bunları da aynı şekilde rondodan geçiriyoruz. Kıvam alıncaya kadar çekeceğiz. Krema haline gelinceye kadar daha doğrusu. Evet. Bakın. Muzun kendi jeli de olduğu için böyle uzuyor arkadaşlar. Bunu da güzelce bu şekilde çekiyoruz. Bu hale geldikten sonra bunu da bir dondurma kabı ya da bir plastiğin içine alarak bunu da buzluğa atacağız. Ve buzluğa koyduktan yaklaşık iki buçuk üç saat sonra çıkarıp karıştırıyoruz. Ara ara karıştıralım ki üzeri donup içeri sıvı şekilde kalmasın diye. Şimdi bu şekilde buzlukta bekletelim. Bakın üç saat sonra buzluktan çıkardım karıştırmak için. Şöyle hafifçe kıvamını almış zaten bakın. Yani şu anda bile yenilebilir durumda. Ama bir kez daha karıştırıp tekrar buzdolabına koyacağız bunu. Muzlu olanı da karıştıralım. Evet, muzlu olan sakız gibi uzuyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde bunları buzluğa kaldırıyoruz ve ev yapımı dondurmamız hazır. Şimdi sunum için de şöyle bir dondurma kaşığıyla e, külahlarımıza koyup afiyetle yiyebiliriz. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Güzel ve sağlıklı e, bir dondurma. Dışarıdan almaktansa kendimizin evde yapması daha sağlıklı. Süslemek için ister çikolata sosuna ister böyle çikolata parçacıklarına batırabilirsiniz. E, afiyetle yiyelim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.